Gelelim kuru fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Biz bu araçları nasıl çözüyoruz? Kendimize öz bir Toyota gözlüğü yaptık. Bir de Honda gözlüğü yaptık. Bunları taktığımız zaman biz arızayı direkt çözüyoruz. Bilmem inandınız mı? Bak zoomlayalım şuraya. Bakın arkadaşlar, yani ne bilim adamları var, yani ne becerili ustalarımız var. Bak, bakın arkadaşlar. Bak gözünüzün önünde çıkarıyorsun, sonra aman dersiniz usta bunu sen kendin sıvı contasını sürmüşsün. Bilmem ne yapmışsın. Bak. Adam burayı kapatmış arkadaş. Yani bunu nasıl yaptın, nasıl becerdin? Harbiden ustaymışsın. Burada seni takdir ediyorum yani. Bunu böyle bakır gibi bir şeyden kesmişsin. Buradan otomatik şikliği iptal etmişsin. Hadi otomatik şikliği iptal ettin, orasını geçtim. Burada rolanta motoru var arkadaşım bunun. Bu rolanta motoru bu şekilde devreyi tamamlayamaz. Burada mıknatısla çalışır. Şimdi biz bu arızayı çözdük. Neden çözdük? Çok basit bir arıza bizim için ama bunu niye böyle yaptın? Arabada bir sıkıntı var. Sen niye buralarını kurcaladın? Bak kelebeği şuraları ellemen diye yalvarıyorum. Bak şurayı çatlatmışlar. Arkadaşlar bu aracın hemen rolantası düşük yüksekse kelebeğinde bilmem nerede arızasını aramayın. Arabanın sentesi atlaktır, sibop ayarı sıkıdır, avans ayarı düşüktür. Anlatabildim mi? Biz bu şekilde size elimizden geldiğince kadar bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Sonra şunu söylemeye başladık iki gündür. YouTube kanalından bizi takip ederseniz seviniriz dedik. Kimse de takip etmek zorunda değil. Bizi yürekten sevenler zaten bize yetiyor. Şimdi bizim adımıza başka birisi YouTube kanalı açmış arkadaşlar. Onun için profil resminde benim gözlüklü olan profil resmim var. Çünkü o adamı şikayet etmemiz için belirli bir takipçiye ulaşmamız lazım. Onu ondan sonra şikayet edip o videoları sildirmemiz lazım. Adam bizim e, normal günlük hayatta paylaştığımız videoları e, kendine sayfa açmış YouTube kanalında. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Onun için yani bizi takip edin diyoruz. Yani kimse de takip etmek zorunda değil. Çünkü bizim adımızı kullanarak birileri e, ya bir yere varmak istiyor, ya para kazanmak istiyor veya reklam yapmak istiyor. Çünkü bu sosyal medya sizin o kadar gördüğünüz kadar basit değil. Bazı telef hakları falan var arkadaşlar. Biz de bundan sonra ne yapacağız? Mesela kelebek temizliği nasıl yapılır? Böyle şeyleri artık YouTube kanalında paylaşacağız. Adam ola ki evin önünde kelebeğini söktü, bir şeyler yaptı. Biz burada canlı bir şekilde göstereceğiz. Kelebek bu şekilde temizlenir. D P F sensörü bu şekilde ayarlanır. Rolanta motoru bu şekilde ayarlanır. İşte ilk çalıştırdığında rolanta yüksekse rolanta motorunun burada ayarı var. Oradan düşürürsün. Bunları artık videolarda e, YouTube kanalımıza paylaşacağız arkadaşlar. Onun için yani bizi takip edin diyoruz. Bizi takip eden etmeyen herkese ayrı ayrı selamlar. Bu işi bilen yapar, bilmeyen de çamur atar. Biz sadece Toyota Honda yapıyoruz arkadaşlar. Siz de modelli araba yapıyorsunuzdur. Size de saygımız var arkadaşlar. Sonra bana kızan arkadaşlar, ya usta işte sen sosyal medyada çok geziyorsun da çok video atıyorsun. Arkadaşlar bu bana babamdan miras kalmadı. Siz de çekip atabilirsiniz. Yani burası bana miras kalan bir yer değil. Herkes bir şeyler yapabilir ama işini severek, işini dürüstçe yapan, işinde hile hurda olmayan herkese ayrı ayrı selamlar. Kapat. Bir bitmediniz gitti lan. Dışarıda alacağım ha. Niye bastın?
Genel bir var mı?